Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere bu videomuzun çekilişinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar yapmanız gerekenler kanala abone olup videoya like atıp bir de güzel bir yorum bırakmanız. Ayrıca Discord sunucuma gelerekten de yapmış olduğum diğer çekilişlere de katılabilirsiniz. Haberiniz bilginiz olsun. Şimdi hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar hepiniz ilk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni kanalımızda gene rüyalar ve kabuslar kasası açacağız. Kaç tane var lan burada? Bayağı bir var kanka, saymadım onun bereketi kaçmasın diye. Şöyle sayalım beraber. yirmi iki tane falan rüyalar kabuslar kasamız var ve bu yirmi iki adet rüyalar kabuslar kasasını açacağız sizlere birlikte. Arkadaşlar onun dışında zaten Discord sunucumda sizlere yapmış olduğum skin hediyelerini falan biliyorsunuzdur ya da duymuşsunuzdur. En kötü videonun başında görmüşsünüzdür kankam. Güzel bu arada. İlk açılışı morla yaptık. X M bin on dört zombi defansı ile birlikte yapmış olduk kanka bunu. Rüyalar ve Kabuslar koleksiyonundan şöyle güzel bir kasa umarım çıkartabilirim dostlar. Şöyle ikinin ikisinden yapacağım. ikinin ikisini yaptım ben, hiç fark edemedim bu arada orayı. Umarım ikinin ikisidir. Bak cidden hiç fark edemedim. Umarım ikinin ikisini yapmışımdır. Şöyle ikinciden tekrardan kötü bir mavi vurduk kanka. Bu çok kötü oldu ya bunu vurmak. Şöyle kasa olarak gittiğimizde sadece kasalar yapamıyor muyuz ya? Tamam, şöyle kasaları üstü alalım. Şöyle son kasanın son anahtarından şöyle bir Skim Sonic bir e, totem gibi bir şey deneyelim. Tutacağını pek sanmıyorum ama bir tane sarı görürsek şöyle kanka yemin ederim var ya bak. Koltuğu, oturdum koltuğu kırarım. Bir şeyler yaparım yani. En kötü kulaklığı falan fırlatırım. Bir sarı gelirse şurada şey gibi. Ee, neydi o? Annos gibi bağırırım. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanabiliyorum, inanabiliyorum diye bağırırım kanka burada. Sarı falan bekliyorum. Umarım sarı falan gelir. Şöyle güzel bir açılış daha olsun. Kanka mavi istemiyorum bak senden. Mavi çok fazla aldık. Geçen de çok fazla aldık. Bak gene çok fazla alıyoruz. Şu Sawed-Off'tan elli tane falan vuracağım herhalde kanka ya. Bir elli kas açsam böyle sanırım elli tane falan en az Sawed-Off vuracağım. Lanet var üstümüzde şu an. Lanetler üzerimize doğru yavaş yavaş geliyor. Bir kurtulmuş değiliz kanka artık ama bir tane daha oğlum yeter lan mavisini şimdi ya. Dostum bu ne mavi sevdası, böyle paso mavi atıyorsun bana, sürekli mavi atıyorsun ya. Maviden bıkmadık mı hocam? Bu da yan ekrana gittik anasını. Mouse yan ekrana gitti. Oyunun sesi gelmedi kısa bir süreliğine ama sıkıntı yok. Zaten mavi alacakmışız anasını hiç. Heyecan sıfır ya. Abi umutluydum bu kasa açılışında. Güzel bir şeyler olmasını bekliyordum. Bilmiyorum, daha belli değil. Daha umudumuzu vermeyelim arkadaşlar. Umudumuz gitmesin. Ama mavi de gelmesin artık be. Kusacağız vallahi bak. Mavi de gelmesin artık. Yeter. Mavi gelmesin. Mavi gelmediyse mavi gelmesin de kankam. Başka ne geliyorsa gelsin ya. Cidden bak. Maviden yeter. Bunalım geldi maviden. Vallahi billahi bak bunalım geldi ya. Gene mavi. Ay annen.
Abi hadi. Nadir ve özel eşya. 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 Tamam, mor geldi en azından. Fiyatı düşük de olsa kanka mor mordur benim için ya. Vallahi bak mor mordur yani. Fiyatı ne kadar düşük bak. Bir dolar bile olsa mor mordur ya. E, en azından mavi görmüyorum ya anasını satayım. Maviden kurtulmuş oluyorum. O yüzden iyi. Şimdi sürekli mavi görsem bak yine mavi. Bir süre sonra kanka insanın kusası geliyor ya. Kasalara böyle elli altmış dolar para veriyorsun. Anahtarla birlikte anahtarına iki buçuk iki buçuk dolar anahtarına veriyorsun. yedi buçuk yedi buçuk yedi buçuk bastır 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 diye anahtara veriyorsun. Kafayı yiyorsun sürekli sana mavi atınca bir süre sonra ama artık ona da zamanla alışacağız arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Bir pembe daha mı? Pardon, mor daha mı? Derken gene mavi. Sikim Sonic bir mavimizi alıp evimize gidiyoruz kankam. Şöyle daha anahtarımız ve kasamız var. Ee, açılışlara devam. Kankam güzel bir şey alayım artık ya. Güzel bir tane bir sarı marı bir şey alayım. Mavi almayayım artık kanka. Yeter bak, mavi koleksiyonu yaptık. Anasını satayım mavi. Bir de şuraya P iki bin yazmışlar ya. Abi hepsi de var ya görevde kullanılmış ha bak. Harbiden hepsi de görevde kullanılmış. Kafayı yersin yemin olsun bak. Kafayı yersin. Sürekli bir görevde kullanılmış, sürekli bir kötü item, sürekli bir çöp item, boktan item. İkinci morumuz hayırlı uğurlu olsun. Yine Ticket Duel bence yeterli kanka Ticket Duel'den ya. Vallahi bak. Ha, Ticket Duel, Ticket Duel. Aça aça içimiz dışımız Ticket. Pembe geçti, pembe geçti, mor geçti, mor üç tane mor geçti ve bir mor daha geliyor. Ve yine zombi ofensif kanka, yetmez mi zombi ofensif? Bak kasa sayımız yavaş yavaş azalmaya doğru gidiyor. Artık bence bir sarı görmemizin vakti geldi. En azından bir sarıdır, ne bileyim mavi çok fazla gördüğümüzü düşünmekteyim. Abi kırmızı alayım lan bari. Bak kasada kırmızı falan da var ha bak. Alo bak. Şşş. Bak kırmızı var ha bak. Gece, gece uykumuz var. Night Vision'imiz var bak. Yıldız ışık muhafızı, yıldız ışığı muhafızı. Yani konuşabilsem amına koyayım keşke. Yıldız ananın söylemiyorum ya, lanet olsun söylemiyorum. Yok. Söylemiyorum. Kasa açmaya devam. Söylemiyorum. Söylemeyeceğim. Aa. Bir mavi daha geldi. Gene kötü bir gene. Yani abi P iki binden daha iyidir bu arada ya. Çok net bir bahse girerim. P iki binden daha iyidir arkadaşlar. O lanet olası boktan P iki bin gelecekse gelmesin. Şu sikik gelsin daha iyi. Abi en azından bugün yine bir tık daha fazla mor almış olduk arkadaşlar ama kırmızı hiç gelmedi henüz. Son dört kasamız ve dört anahtarımız var. Kırmızı ya da sarı hiç gelmedi. Bugün bir bıçak çekmek istiyordum gerçekten. Ama şans arkadaşlar. Bak pe- pembenin durduğu yere bak. Ama şans arkadaşlar. Gelmedi mi de gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Umarım bir sonraki videolarda bıçak falan çıkartabiliriz. Bir sarı görürüz. Umarım. İnşallah. Amin. Amin. Bir sarı göreceğiz. Abi bir mor daha geliyor buradan. Bu ne? Yine oğlum yeter lan. Zombi ofensifini şimdi ya. Abi birin ikisi. Bir bak sarı geldi izle. Sarı geldi. Birin ikisinden sarı geldi bana hadi. Uzaklaştım bak. Bakmıyorum ekrana. Sarı gelecek bak. Sesinden anlayacağım.
Al sana sarı. Al sana sarı amına koyayım. Hadi son kasamız arkadaşlar lütfen ya. Oğlum lütfen bari şu gelsin lan. Totem. Totem. Açıyormuş gibi yapıyorum. Açıyormuş gibi yapıyorum. Açıyorum ananı sikeyim, hadi sarı. Haydi sarı lütfen oğlum ya. Bir tanesinden sarı vurayım lan. Geldi mi? Ulan gene mor geldi kanka. Bundan kaç kere aldık anasını satayım ya. Abi. Vallahi yok arkadaşlar, diyecek bir şeyim yok. Dostlar benden bugün bu kadar. Bir sonraki videomda umarım sizlerle beraber görüşürüz. Discord'daki yapmış olduğum hediyelere katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.